Hiç düşündünüz mü? Vücudumuz güneş ışığını alıp onu nasıl olup da bu kadar hayati bir hormona dönüştürüyor? İşte bu bölümde D vitamininin cildimizden başlayıp kemiklerimize uzanan o inanılmaz yolculuğuna çıkacağız. Hazırsanız başlayalım. Hemen şaşırtıcı bir bilgiyle başlayalım mı? Dünya nüfusunun evet tam yarısı D vitamini eksikliği yaşıyor. yüzde elli. Bu rakam gerçekten de çok büyük ve bu konuyu neden bu kadar ciddiye almamız gerektiğini de bize gösteriyor. Peki ama bu nasıl oluyor? Yani vücudumuz o basit güneş ışığını alıp nasıl bu kadar önemli bir vitamine çeviriyor? Aslında cevap cildimizde başlayıp böbreklerimizde biten harika bir biyokimyasal yolculukta gizli. Hadi gelin bu yolculuğa birlikte çıkalım. İşte yolculuğumuzun ilk bölümü. Güneş vitamininin serüveni. Her şey ama her şey cildimize değen o tek bir güneş ışınıyla başlıyor. Şimdi cildimizde sessizce bekleyen bir molekül var. Adı biraz karışık. yedi dehidrokolesterol. Kendisi aslında bir kolesterol öncüsü. Şöyle düşünün, bu molekül harekete geçmek için doğru anı, o kıvılcımı yani güneş ışığını bekliyor. Evet, şimdi bu muhteşem dönüşümün kendisine, yani sürecin kendisine odaklanalım. Bu yolculuk vücudumuzda üç ana duraktan geçerek tamamlanıyor. Yol haritamız oldukça net. İlk kıvılcım deride çakıyor. Oradan ilk mola yeri olan karaciğere geçiliyor. Ve son olarak final durağımız böbrekler. Ve işte o sihirli an. Güneşten gelen U V ışınları cildimize vurduğu anda o bekleyen yedi dehidrokolesterole adeta enerji veriyor ve onu kolekalsiferole, yani bizim bildiğimiz adıyla vitamin D üçe dönüştürüyor. Ve evet, yolculuk resmen başlamış oldu. Artık kan dolaşımına karışan vitamin D üç ilk büyük değişimi yaşayacağı yere doğru yola çıkıyor. Neresi mi orası? Vücudumuzun adeta bir kimya fabrikası gibi çalışan karaciğeri. Onu burada çok önemli bir işlem bekliyor. Karaciğerde yirmi beş hidroksilaz adında özel bir enzim devreye giriyor ve vitamin D üçü kalsifidiole çeviriyor. Kalsifidiolü D vitamininin depo formu olarak düşünebiliriz. Vücudumuzun ihtiyacı olana kadar burada saklanıyor. Bakın henüz tam olarak aktif değil ama yolculuktaki en kritik ara duraklardan biri. İşte burası günlük hayatta hepimizi ilgilendiren çok önemli bir nokta. Hani doktora gidip D vitamini seviyenize baktırırsınız ya, işte o kan testinde ölçülen şey tam olarak bu kalsifediolün seviyesidir. Neden mi? Çünkü vücudunuzdaki D vitamini deposunun en iyi göstergesi odur. Depo formundaki kalsifediol şimdi yolculuğunun son etabına başlıyor ve böbreklere doğru ilerliyor. Burada en güçlü, en aktif haline dönüşmek için son bir sinyal, nihai bir komut bekliyor.
Ve bu son adım vücut tarafından çok sıkı bir şekilde kontrol ediliyor. Ve işte karşınızda hikayemizin asıl kahramanı, kalsitriol. Kalsitriol, D vitamininin tamamen aktif, yani iş gören hormonal formudur. Peki bu dönüşüm ne zaman oluyor? Vücudumuz kandaki kalsiyum seviyesinin düştüğünü algıladığı anda böbreklerdeki bir enzim devreye giriyor ve bu son dönüşümü başlatıyor. Yani üretimi tamamen ihtiyaca göre akıllıca yapılıyor. D vitaminimiz artık aktif, yani kalsitriol formunda. Peki şimdi ne olacak? Şimdi o kritik görevini yerine getirme zamanı geldi. Kalsitriolü vücudun kalsiyum ve fosfat dengesini yöneten bir kalsiyum komutanı gibi düşünebilirsiniz. Peki bu komutanın stratejisi ne? Aslında üç temel görevi var. Birincisi, bağırsaklarımıza daha fazla kalsiyum ve fosfat emri emrini veriyor. İkincisi, böbreklerimize dönüp sakın bu değerli mineralleri idrarla atma diyor. Ve üçüncüsü, ihtiyaç anında kemiklerden kana mineral salınımını sağlıyor. Bir dakika, kemikleri güçlendirmek için kemikleri mi parçalıyor dediğinizi duyar gibiyim. Evet, ilk bakışta kulağa gerçekten de çok çelişkili geliyor değil mi? Ama aslında arkasında çok akıllıca bir sistem var. Gelin bu kafa karışıklığını hemen giderelim. Olayı şöyle düşünelim. Vücut, kan dolaşımında yeterli kalsiyum ve fosfat olduğundan emin olmak için en büyük malzeme deposu olan kemiklerden geçici olarak borç alıyor. Kandaki seviyeler normale dönünce bu ödünç alınan malzemeler sadece geri ödenmekle kalmıyor, aynı zamanda kemikleri eskisinden daha güçlü bir şekilde yeniden yapılandırmak için kullanılıyor. Tabii ki hayattaki her şey gibi D vitamininde de denge çok önemli. Ne çok az olmalı ne de çok fazla. Peki bu denge bozulursa ne olur? İşte şimdi buna bakacağız. İki ucu keskin bir kılıç gibi demiştik ya, işte o iki uç. Eksiklik ve toksisite. Eksikliği olduğunda kemiklerimiz zayıflıyor ve kırılganlaşıyor. Çocuklarda buna raşitizm, yetişkinlerde ise osteomalazi diyoruz. Diğer yanda ise toksisite var. Bu durum güneşlenmekle olmaz, onu baştan söyleyeyim. Genellikle bilinçsiz takviye kullanımından kaynaklanır ve kandaki kalsiyum seviyesini tehlikeli boyutlara çıkarır. Aşırı D vitamininin belirtilerini aklınızda tutmak için şöyle bir yöntem var. Yüksek kalsiyum böbreklerde taş yapar. Kemiklerde ağrıya yani kemik sancılarına sebep olur. Midede karın ağrılarına, bulantıya yol açar ve son olarak zihinsel olarak yavaşlamaya yani zihinsel inlemelere neden olur. Evet, bu harika yolculuğun sonuna doğru gelirken öğrendiğimiz en önemli noktaları şöyle bir toparlayalım. Sonuç olarak unutmamamız gereken şey şu. D vitamini sadece bir vitamin değil. O, vücudumuzun tek bir güneş ışınıyla başlayan olağanüstü bir yolculukta ürettiği bir süper hormon. Basit bir besin maddesinden çok daha fazlası, kemik sağlığımızı ve kalsiyum dengemizi yöneten güçlü bir komutan. İşte D vitamininin vücudumuzdaki o inanılmaz yolculuğu bu şekilde, artık bütün süreci biliyorsunuz. Peki şimdi asıl soru şu. Sizin vücudunuz bu yolculuğa başlamak için ihtiyacı olan o ilk kıvılcımı, yani yeterli güneşi alabiliyor mu?